Yürü. Bas pembe tozunu, meteor hazır uzat. Vur.
N P'li.
Ma. Devam et. Devam et. Vur. Mage var orada çünkü. Gel geri sonra. Sol geliyor, tamam mı? Çaktırma. Öne parla, vurma. Olduğun yerde kal, sola dön. Bas. kırk beş de at.
Kanka bunlar ne?
Sonra yürümeye devam et dümdüz. Yürümeye devam et dümdüz. Yürümeye devam et dümdüz. Tepeyi gördün mü?
Kıpırdama.
Tepenin altından da meşler geliyor bak. Maksimum range'i aç. Bekle. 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 Vur. Nova da at. Sağ tepeye seksen beş püskür. Sağ tepeye seksen beş püskür. Nova da vur.
İkiyi ben de aldım.
Evet, gel benimle sağlı.
Bir K.
Irk kalktı.
seksen beşe düştü lan hepsi.
Ee?
Burası, burası. Sağda bir iki kişi var ama
Evet, sağdalar. Sağdalar. Devam et. Meteor hazır uzat.
Tiplere bak.
Vur.
Tiplere bak.
seksen beş de bas. Bir de Z tek çevir. Şimdi Spider'a geri dönüyoruz. Gel yanıma. Gel yanıma gel. Maksimum range'e meteor uzat. Vur.
aldım ben.
<coughs> Gel geri sonra.
Bir daha aldım.
Döneceksin, Nova atacaksın sağ dibe. Dön. Vur. kırk beş de at.
Bir daha alacağım. Yon çevireceğim.
Sonra gel geri.
Dönersin.
Gel geri. Gel geri.
Bana bir tek ah.
Ne aldım?
Gel geri. Spider'ın arkasında bekle. Bekle Spider'ın arkasında. Abi öldürmeyin o Spider'ı. Evet, otuz üç önüne hazır. Vur.
Burası T P.
Arkasına meteor. Vur.
Lütfen.
Nova'larla yürü. Yürü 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 yürü. Uzat. Vur.
Right T P.
Abi Price'lar niye ben önümde? <laughs> Gel gel gel. Vanquish mi öldü?
Beni çek.
Bir araba.
Çektim Vanquish'i.
Var seni oynat.
İkimiz de öldük de.
Tam buradaymışsın.
Evet, sağ duvarın dibine yapış. Bizim tona doğru olan yerde. Devam et koşmaya. Buradan sağına uzat. Matrix'in kafaya sağlığı vur. Mage'ler de var. Nova da vur.
Tek aldım.
Gel geri aç şöyle ya. Bayağıdır vuramıyordunuz. Bekledim. Aa, bayrakta bekledim.
Rıza Bab.
Bayraktayım, bekledim.
Pardon. Atıyorum kanka bir dakika.
Kıpraşma. Devam et. Meteor hazır, maksimum range. Vur. Sonra gel geri. Gel geri. Kal burada. Kıpraşma. Yürü. Uzat. Vur. Kal olduğun yerde. Bize tek çevir.
Aldım.
Met meteorunu maksimum range aç. W'ye bas. Hiç bozma. Vur komutunu bekle. Ortala. Vur. Bir tık sağına doğru yürü şimdi. Novalarla hazır. Bas pembe tozunu. Sollu hazır okçulara. Vur. Sonra geri gel. Geldiğin yönden dümdüz geri çık. Dümdüz geri çık. Güzel düştü. Bekledim burada.
Hmm, dual yaptı.
Dipten dipten yürümeye devam et. Bas pembe tozunu. Çiftle. Çık tepeye, tepeye çık, tepeye çık, tepeye çık, tepeye çık. Sağdan yürümeye devam et. Karşı heykele doğru hazır. Sağlı. Bir tane Nova hazır okçulara. Vur.
Bir aldım.
Sonra heykele doğru yürü. Heykele doğru yürü. Sollu hazır uzat. Maksimum range. Vur.
Aldım yok.
Arkasına yürü.
Aldım.
Arkasına yürü. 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 Meteorun var bir tane de. Bekle.
Geldim gene.
Evet hazır. Çık. Vur. İkiye atma, yürü.
Sağlı vur. Gel geri sonra. El Turco'ya bak El Turco'ya. Bravo El Turco.
Olmuyor.
Gel yanıma. Bekle burada.
Yakalandın.
Geldiği gibi vurdu mu ne yaptı?
Yak be. Tek çevirdi. Bekle burada.
Sol strike.
Gel yanıma. Sağ geliyor bak. Sağ spider alç. Vur.
Oğlum yok onu alacağım.
kırk beş at.
Aldım.
Yukarıdan da.
Bekle burada. Bekle bekle. Kıpraşma. Bekle.
Bela debeli.
Felelerini bas. Felelerini bas. Zetek çevir. Arka geliyor arka.
Enes geldi mi yanıma?
Bak arkaya arkaya ilk ol, Zetek çevir. Tamam meşteymiş. Öne doğru yürüyeceğiz. Boğula doğru. Yürü. Yürü. Abi buna reaksiyon verirsin. Devam et yürümeye.
Bir dakika ara verip ben çıkacağım partiden.
Bekle burada bekle. Sağ rampaya döneceğiz. Bak geri gel. Geri gel. Geri gel. Arkaya dön. Arkaya dön. Meteor hazır. Uzat maksimum range'ine. Vur. kırk beş atsana.
Bunlar nereye gidiyor lan?
Bilmiyoruz kanka.
Bir de Z-Tek çevir. Novan var. Z-Tek çevir.
Bir debeli demir.
Bekle bekle bekle.
Bir debeli believe.
Kıpraşma.
Maksimum range uzat buradakiler. Bekle bekle. Vur sollu.
Beni almadınız alma.
Dur dur bir şey olmaz. İkiyi de vur.
Gerek yok gerek yok.
Ne olur. Tamam.
Tamam geldim ben.
Al Timurcuğum sen özlemişsindir. Ne zaman? İlker salmıyordur.
Find debeli.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.